Evet, elli üçüncü gündeyiz. Bugün ben Gamze ile pratik yaptım gündüz. Biraz birkaç işim vardı. Onları hallettim. Ve giderken üzerime o Mert'i bırakmaya gittiğimde giyindiğim eşofmanlardan değil, böyle bir pratik kıyafeti giyindim. Ee, Oysho'dan aldığım bir e, eşofman ve üstümde de Zara'dan aldığım bir sweatshirt giyindim. İçimde şöyle ince uzun kollu bir böyle rahat bir bluz var. Ee, hepsinin markalarını yazacağım. Ama şimdi ayağımda da Ugg botlarım vardı. Ama şimdi derse gideceğim Shine'a ve o yüzden de üzerimi değiştiriyorum. Evet, geri geldim. Üzerimde bir siyah elbise var. Bu siyah elbisenin arkası böyle yuvarlak ve açık. Ama ben içine başka bir böyle değişik bir e, üst giyinerek bu arkada böyle danteller çıkmasını sağladım. Ama bu elbisenin kendisinden değil. Ee, şöyle ki bu elbiseyi ben büyük bir ihtimalle Instagram'da gezinirken yaptığım saçma alışverişlerden <laughs> biri. Evet, şimdi bu elbiseyi giyindim. Ayağımda Ugg'larım var ve üzerime sabah giyindiğim sweatshirt'ü alacağım. Çünkü sweatshirtlerimi harcamak istemiyorum. Arkadaşlar her şeyden bol bol var ama şu üst kıyafet hırkaydı, sweatshirt'tu, böyle ince kazaktı. Onlar biraz sınırlı. O yüzden onları çok dikkatli kullanıyorum. Kulaklarımda yine nereden <laughs> aldığımı hiçbir şekilde bilmediğim şöyle değişik güzel küpelerim var. Parmaklarım da yine öyle. Böyle yüzükler elime geçenleri taktım. Üzerime şişme montumu giyiniyorum. Zara. Aynen. Ve bu tatlı çantamı alıyorum. Çünkü bu ikisi birbirine çok uyduğunu düşünüyorum. Ve çantam çok rahat, vazgeçemiyorum. Ve bir de parlak rujumu sürüyorum. Önce derse gidiyorum. Sonra Mehmet'le pratik yapacağız. Gamze'yle de yapmıştık. Bugün pratikle dolu bir gün oldu. O yüzden de enerjim çok yüksek. Tango olduğu sürece hep enerjim yüksek. Bana çok iyi geliyor. Umarım sizin hayatınızda da size iyi gelen bir şey vardır. Ona sımsıkı tutunun. Görüşürüz. Beni yine Mert çekiyor. Sağ olun. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bay bay.